Hazreti Aişe radıyallahu anha annemizin evlilik yaşı kaçtı?
Bu mesele çok sık sık gündeme gelen bir mesele. Özellikle toplumda mesela böyle erken yaşta kız çocuklarının evliliği gündem olunca ve bu gündem olduğunda da buna dini referanslar bulma adına bir gayret ortaya çıkınca ya da birileri böyle bir meseleyi dini referanslara yaslayarak dine ve dine ait değerlerle kavga etmeye başlayınca ya da en masumanesi işte merak edip soranlar çoğaldıkça bu mesele çokça gündem edildi. Biz de daha önceki yıllarda da bununla alakalı bir şeyler yazmıştık ama şimdi böyle bir soru gelince tekrardan cevap verme ihtiyacı hissettik. Şimdi Ayşe annemizin evlilik yaşı meselesini konuşmadan önce iki hususa kısaca bir değinmemiz lazım. Bunlardan bir tanesi şu: asr-ı saadette evlilik yaşları ve evlilik çeşitleri bizim için hüküm beyan eden örnekler değil, Kur'an'ın ve sünnetin hükümlerini anlayabileceğimiz yardımcı bilgilerdir. Bir kere bunu başta iyice anlayalım. Ne demek istiyoruz bununla? Yani bunu biraz açalım ki yanlış anlaşılmalara sebebiyet vermesin. Mesela aleyhissalatü vesselam Efendimiz 25 yaşında evlendi. Biz buradan yola çıkarak, buradan bir hüküm ortaya çıkararak erkekler 25 yaşında evlensin, 25 yaşında evlenmelidirler diye bir hüküm çıkarıyor muyuz? Çıkarmıyoruz. Sahabe de çok iyi biliyordu aleyhissalatü vesselam Efendimizin 25 yaşında evlendiğini ama biz onlarca örnek görüyoruz. Bazıları Efendimiz'den çok çok erken yaşta evlendiklerine dair 15'te, 16'da, 17'de, 20'de, 22'de, bir de çok daha ileri yaşlarda evlenenlere de şahit oluyoruz. Yani 28'de, 30'da, hatta 40'lı yaşlarda evlenenlere de şahit oluyoruz. Dolayısıyla sahabe de çok iyi biliyordu ki bu tarz şeylerden herhangi bir hüküm çıkmaz. Genel anlamda böyle şeylere bakarak, belli yaşlara işte takılarak buradan işte biz böyle bir yaşta evlenebiliriz. Dolayısıyla İslam'ın öngördüğü yaş, tavsiye ettiği yaş sınırı budur deyip o uygulamaların üzerinden herhangi bir hüküm çıkarmıyorlardı. Onun için biz de bunu çok iyi bir biçimde anlayalım. İslam'ın öngördüğü veya tavsiye ettiği herhangi bir yaş yoktur evlilikte. Kız erkek hiç fark etmez. Bunun vakti vardır. Vakit de kişiden kişiye değişir. Dolayısıyla dikkate alınması gereken en önemli meselelerden bir tanesi budur. Evlilik çeşitlerine geldiğimizde asr-ı saadette çok farklı evlilik çeşitleri görürüz mesela. Onlar da bize hüküm teşkil etmez. Mesela çokça gördüğümüz ama bugün mesela bazı toplumlarda, özellikle bizim toplumumuzda da böyle farklı bir biçimde değerlendirilebilecek bazı evliliklere de şahit oluyoruz. Mesela Atike binti Zeyd radıyallahu anha isimli hanım sahabi 7 evlilik yapıyor. Her ölen kocasının, hatta şehit olan eşinin ardından bir başka evlilik yaptığına şahit oluyoruz. Yine çok iyi bildiğimiz hanım sahabilerden birisi var mesela Esma binti Ümeys. 3 evlilik yapıyor ve 3 tane önemli sahabi efendimizle evleniyor. En başta biliyorsunuz Esma binti Ümeys Hazreti Cafer'le evli. Hazreti Cafer Mute'de şehit olunca Hazreti Ebu Bekir'le evleniyor. Hazreti Ebu Bekir vefat edince de Hazreti Ali ile evleniyor ve onlardan da çocukları oluyor zaten. Dolayısıyla mesela o gün böyle olan bir şey yadırganmazdı. Hiç kimse de buna farklı bir şey söylemezdi. Ama bugün bu tarz evlilikler olduğunda o evlilik çeşitleri toplumda farklı algılanabilir. Çok yaygın olan bir şey daha var mesela. Genelde biz hep kızların yaşının küçük, erkeklerin büyük olma meselesini konuşuruz ama asr-ı saadette bunun tersi de çok fazlaca var. Mesela hep bildiğimiz örnek Efendimizle Hazreti Hatice arasındaki evliliktir. Efendimiz 25 yaşında, Hatice annemiz 40 yaşında ama bunun gibi onlarca örnek var. Daha farklı yaşlarda olan, daha fazlaca aralarında fark olan evlilikleri de görüyoruz. Diyelim ki Zeyd bin Harise ile Ümmü Eymen annemizin evlilikleri gibi. Dolayısıyla kadının yaşının büyük olması, kadının daha önceden evlilik yapmış olması, o evlilikten fazlaca çocuklarının olması, onunla evlenen erkeğin daha genç olması, ilk kez evlenmiş olması, bu tarz şeyler o zamanki dünyada hiçbir sıkıntı teşkil etmiyordu. Dolayısıyla bu tarz evliliklere çokça rastlayabiliyoruz. Ama bugünün dünyasında yaşadığımız toplumda böyle şeyler farklı değerlendirildiği için bunlara dikkat etmek gerekiyor. İkinci bir husus daha var. Bunu da bir iki cümleyle özetlememizde fayda var. Aziz Kur'an'ımız evlilik meselesinde buluğ meselesini şart olarak koşar ve bu buluğ zemin belirlemedir. Yoksa buluğa eren kız ya da erkek hemen evlenmeli, evlendirilmeli diye bir şart yok. Zaten böyle bir durum da söz konusu olmamıştır. Dolayısıyla Kur'an bunun zeminini belirler, muradı ilahinin ne olduğunu da ortaya koyar. Ondan sonraki meseleyi de fıkıhçılarımıza, hukukçularımıza bırakır. Çünkü bu biraz daha örfi bir mesele olduğu için fıkıhçılarımız Kur'an ve hadislerden yola çıkarak buna ait bazı şeyler söylerler. İşte buradan yola çıkarak mesela bazı İslam fıkıhçılarımız, hukukçularımız genelde kız ve erkeklerde 15 yaş olarak evlilik yaşının olmasını uygun görmüşlerdir. Özellikle İbn Abbas ve ondan sonra gelen bazı fıkıhçılarımız ise bunu biraz daha ileriye doğru taşımışlardır. 18 olması yönündeki kanaatlerini belirtmişlerdir. İmam Ebu Hanife ise kızların biraz daha erken, erkeklerin biraz daha geç buluğa ermelerine dikkat ederek kızların 17 mesela, erkeklerin ise 18 olması yönünde bir görüş beyan etmiştir ki 1917'de çıkarılan hukuku aile kararnamesinde İmam Ebu Hanife'nin bu görüşü dikkate alınarak buna göre bir yaş ortaya konmuştur. Yine 1923'te bakın Ezher'de bu mesele tartışma konusu oluyor ki o zaman Mısır'daki o Şartları da dikkate aldığınızda erken yaşta evlilikler çokça fazla olmasına rağmen Ezher'deki 1923'te yayınlanan fetvada da en alt yaşın 18 olması yönünde bir görüş ileri sürülmüştür. O günden bugüne kadar bir sürü şey değişti, örfler değişti, kültürler değişti, nesillerin algıları değişti, insanların meselelere farklı nazarlarla bakmaları değişti, neslin büyüyememe problemleri ortaya çıktı, buluğ noktasında başka şeyler oldu. Rüşt dediğimiz akli olgunluk meselesi çok daha farklı bir boyutta önümüze çıktı. Bütün bunlar önümüze çıktığı zaman da fıkıhçılarımız, hukukçularımız yaşanan toplumun dünya şartlarının da belli şeylerini dikkate alarak buna göre yeni yeni şeyler söyleyebilirler. Yani din bunun kapısını kapatmaz. Dolayısıyla burada fıkıhçılarımızın belli şeylere yaslanarak yeni yeni içtihatlarda bulunmaları, bu konuda toplumu aydınlatacak şeyler söylemelerinde hiçbir beis yok. Bu bilgileri bilerek şimdi Ayşe annemizin meselesine gelelim. Ayşe annemizin evlilik yaşı konuşulmaya başlandığında işte Buhari'de geçen hadis biliyorsunuz, annemizin bizzat kendi naklettiği 6 yaşında nişanlandığını, 9 yaşında da zifafa girdiği yönündeki o rivayeti dikkate alarak İmam Buhari'nin sahihi de biliyorsunuz çok önemli bir kaynaktır. Oradaki meseleyi nihai olarak değerlendirilir ve onun üzerinden bazı yorumlar yapılır. Yani bazı kesimlere göre öyle. Ancak biz iyice irdelediğimizde özellikle asr-ı saadetteki tarih meselesinin, zaman meselesinin, yaşla ilgili problemlerin iyice dikkate alarak değerlendirildiğinde İmam Buhari'de geçen o rivayette Ayşe annemiz onu söylerken aslında kastının ne olduğuna dair bazı şeyleri de değerlendirdiğimizde o yaşın çok da orada söylendiği gibi net bir şey olmadığını anlayabiliyoruz. Mesela bazı kardeşlerimiz özellikle İmam Buhari'deki o rivayeti güçlendirmek için, yani o rivayetin kesin ve nihai bir şey olduğunu söylemek için şu tarz şeyleri de söylerler. İşte sıcak iklimlerde kız çocukları erken buluğa erer, dolayısıyla o zamanlarda böyle şeyler olur falan diye bu manada başka şeyler de söylenir. Ama öyle değil, yani başka şeyler de var. Yani biz iyice irdelediğimizde aslında olayın başka başka boyutlarının olduğunu da görüyoruz. Uzunca bir mesele, belki saatlerce farklı farklı şeyleri de konuşabileceğimiz bir mesele. Ben sadece 6 tane maddeyi sizlerin nazarlarına vermek istiyorum. Şimdi birincisi ve en önemli meselelerden bir tanesi, birçok tarihi kaynağın bize verdiği bilgiye göre Ayşe annemiz Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemle nişanlanmadan önce Mutim İbni Adi'nin oğlu Cübeyr İbni Mutim'le nişanlı. Şimdi 6 yaşında eğer Efendimizle nişanlandığına dair o sözü doğru kabul edeceksek Ayşe annemiz 6 yaşından kaç yaş önce Cübeyr bin Mutim'le nişanlı? Yani burada ortada çok ciddi bir problem var. Mutim İbni Adi ile Hazreti Ebu Bekir çok yakın arkadaşlar birbirleriyle böyle bir sözleşme yapıyorlar. Hani bizim Anadolu'da da eskiden çokça olan bir şey vardı, beşik kertmesi gibi, onun gibi bir sözleşme yapıyorlar. Ama ne zaman ki Mutim İbni Adi şirki tercih ediyor, Müslüman olmuyor ve Müslümanlara karşı soğuk bir duruşu oluyor. Hazreti Ebu Bekir de Allah Resulü'nün en yakınlarından birisi oluyor. Mutim İbni Adi kendisi Muhammed'e inanmış bir babanın kızını ben oğluma gelin olarak almam diyerek o nişanı bozuyor. Ve o nişanın bozulmasından kaç sene sonra Hazreti Ayşe annemiz Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemle nişanlanıyor. Nişanlanmasına da sebep olan olayı bilenler bilir. Hazreti Hatice annemiz vefat edince o hüzün yılında, işte nübüvvetin 10. yılında aradan 2 yıl geçiyor. Havle binti Hakim, Osman bin Mazun'un eşi, Allah Resulü'nün de çok sevdiği bir hanım sahabidir biliyorsunuz. 2 yıl Efendimiz dul kaldıktan sonra gelip ona ısrar edip evlenmesi yönünde teşvikte bulunduktan sonra işte tercihleri konusu mevzu bahis oluyor. Efendimiz'e Sevde annemizi de öneriyor Havle validemiz. Hazreti Ayşe annemizi de öneriyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de bunun üzerine harekete geçiyor. Dolayısıyla Cübeyr bin Mutim'inle nişanlılık meselesini göz önüne aldığımızda ona göre bir yaş tayini yapabiliriz. İkinci bir mesele daha var. Şimdi kız çocuklarının, kadınların, yetimlerin asr-ı saadetten önceki cahiliye döneminde hiçbir değerinin olmadığını bir sürü kaynaktan biliyoruz. Kız çocuklarını diri diri toprağa gömen bir zemin var o günün dünyasında. Böyle bir zemin olduğu için kız çocuklarının yaşlarının tutulması, bu manada bazı şeylerin olması çok da mümkün değil. Ama kız çocuklarını gömmeyen ve bu noktadaki o cahiliye geleneğini yerine getirmeyen bazı aileler kız çocukları işte buluğa erince, ay hali başlayınca artık genç bir kızlığa adım attığını beyan etme adına Darun Nedve'ye götürülür. Orada bir tören yapılır. O törende kız çocuğunun artık büyüdüğüne dair bir ilan ortaya konur ve çoğu kız çocuğunun yaşı o günden sonra sayılmaya başlanır. Şimdi Ayşe annemizin 9 yaşında işte diyelim ki ay hali gördüğünü eğer hesap edersek 9 yaşında da 9 yıl sonra da evlendiğini kabul edersek, yani oradan itibaren saydığımızda 9 yıl sonra da evlendiğini kabul edersek 17-18 yaşlarında evlendiğini söylemiş olacağız. Bu yaygın bir şey olduğu için önemli bir mesele olarak aslında yaş tespitinde önümüzde duruyor. Üçüncü bir mesele daha var, bakın çok önemli bir mesele. Annemize soruluyor, Ayşe annemize yıllar sonra Mekke'nin ilk dönemlerinde inen bir süre olan Kıyamet suresinin iniş zamanıyla alakalı bir soru soruluyor. Annemiz diyor ki ben Mekke'de sokaklarda oynayan bir çocuk iken Kıyamet suresindeki şu ayetler nazil oldu. Şimdi bu rivayeti dikkate aldığımızda Kıyamet suresinin nazil olduğu tarihin nübüvvetin 3. ve 4. yıllarında olduğunu işte hatırladığımızda sokakta oynayabilecek kadar Bir yaşa sahip olduğunu da dikkate aldığımızda Ayşe annemizin Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemle evlilik yaşının 17-18 olduğunu buradan da çıkarabiliriz. Dolayısıyla Efendimizin bu noktadaki işte bir Ayşe annemizin daha doğrusu bu noktadaki bir kendi beyanının üzerinden de bir yaş tespiti yapabiliriz. Dördüncüsü, bakın çok önemli bir mesele yine başta Taberani olmak üzere birçok kaynakta Ayşe annemizin ablası olan Hazreti Esma'nın, Esma binti Ebu Bekir'in kendi yaşına dair bir bilgisini okuyoruz. Ayşe annemizin ablası olan Esma anamız diyor ki benimle Ayşe arasındaki yaş 10'dur diyor. Ben ondan 10 yaş büyüğüm diyor. Esma annemizin hicrette 27-28 yaşlarında olduğunu biliyoruz zaten. Uzunca bir ömür yaşadığını, hicretin 73. yılında 100 yaşında vefat ettiğini biliyoruz. Yani ona ait yaş bilgileri daha fazla. Aralarındaki 10 yaş diye o bilgiyi dikkate aldığımızda Esma annemiz eğer hicrette 27-28 yaşlarındaysa hicret günlerinde Ayşe annemizin de 17-18 yaşlarında olduğunu buradan da çıkarabiliyoruz. Beşinci bir mesele daha var. Yani bu meselenin alt başlıklarını baya bir zenginleştirebiliriz ama ben sadece birkaç tanesini söyleyebilirim. Gerek hadis kitaplarımızda gerek siyer kaynaklarımızda Ayşe annemizin Mekke ile alakalı verdiği epey bir bilgi var. Biliyorsunuz bugün biz Mekke'deki o 13 yıllık sürece dair gerçekten Ayşe annemizin verdiği bilgiler çerçevesinden birçok meseleyi izaha kavuşturmuş oluyoruz. Onlardan birkaçını hatırladığımızda Ayşe annemizin yaşına dair buradan da bazı şeyler çıkarabiliriz. Mesela Risaletten 40 yıl önce gerçekleşen ve tarih belirlemede ölçü olarak kabul edilen ki Allah Resulü'nün de doğumu biliyorsunuz ondan 52 gün sonradır, fil vakası. O fil vakasıyla alakalı bir bilgiyi anamız bizimle paylaşırken diyor ki ben fil vakasından geriye kalan iki kişiyi Mekke'de dilenirken gördüm. Gördüm diyor, duydum değil. Şimdi bu dikkate alındığında Ayşe annemizin yaşıyla alakalı burada bazı tahminlerde bulunmamız mümkün. İkincisi, Mekke'nin en sıkıntılı günlerinde Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin sabah akşam kendi evlerine geldiğine, babası Ebu Bekir'le görüşmelerine, nübüvvetin 5. ve 6. yılında babası Ebu Bekir'in Habeşistan'a hicret etme noktasında bazı meselelerle harekete geçtiğinde yaşadıklarına, orada olan biten hadiselere, hicretin o ayrıntılı anlatımlarına, bütün bunları dikkate aldığımızdan da oradan bazı yaşlar çıkarabiliyoruz ki genel anlamda Ayşe annemizin yaşına ait gerçekten bunlar dikkate alındığında epey bir bilgiler elde ediliyor. Mesela önemli bir bilgi yine ilk defa namazın ikişer rekat farz kılındığına, mukim olanların sonraları 4 rekata çıkarıldığında ancak sefer durumlarında yine 2 rekat olarak bırakıldığına dair önemli bir ifadesi var Ayşe annemizin. Bu da onun yaşıyla alakalı bize bilgiler vermektedir. Altıncısı, yani bu dediğim gibi bu beşincisinin alt maddelerini çoğaltabiliriz ama bu kadar yetiyor yine. Altıncısı, annemizin annesi olan, yani Ayşe annemizin annesi olan Ümmü Rüman, babası Hazreti Ebu Bekir'in, işte baba anne bir kardeşi olan Hazreti Abdurrahman'ın, Abdurrahman bin Ebu Bekir'in yaşlarını ve bazı olaylarını dikkate aldığımızda da Ayşe annemizin yaşına ait yine önemli bir şey tespit edebiliyoruz. Bir de hanım sahabiler var. Mesela yaşanan bazı hatıralar var. Efendimiz siz akransınız diyerek işaret ettikleri bazıları var. Diyelim ki Esma binti Yezid'le Ayşe annemizin arasında böyle bir bağlantı kuruyor sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Bütün bunları da dikkate aldığımızda yine annemizin evlilik yaşının 17 ve 18 olduğunu rahat bir biçimde çıkarabiliyoruz. Başka şeyler de var ama bu kadarı herhalde bu soru için yeterli olur. Bütün bunları dikkate alarak çok rahat bir biçimde annemizin evlilik yaşının 17 ve 18 olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi annemizin evlilik yaşı ihtilaflı olduğu gibi vefat tarihi de biraz ihtilaflıdır. Zaten asr-ı saadetle, siyerle, İslam tarihiyle ilgilenen bir insan özellikle bu tarih meselesinin ihtilaflarının ne kadar çok boyutlu olduğunu bilir. Biz bu ihtilafları burada detaylandırmadan genel kabul gören bir şey üzerinden de değerlendirme yaparak sözlerimizi bitirmiş olalım. Genel kabule göre Ayşe annemiz hicretin 58. yılında 74 yaşlarında iken vefat etti. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin o kerime zevcesinin vefat yaşının da 74 olduğunu buradan çıkarabiliyoruz. Dolayısıyla aleyhissalatü vesselam Efendimiz'den sonra 48 yıl dul yaşadığını biliyoruz annemizin. Yarım asır, bakın 48 yıl dul yaşayıp o uzun ömürle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin dünyasında olan biten birçok hadiseyi bize naklettiğini de buradan unutmamamız gerekiyor. Şimdi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemle evliliği 9 yıl sürdü. Efendimiz Darul Beka'ya yani hicret ettiğinde Ayşe annemizin yaşı 26 idi. Bunları da dikkate aldığımızda yine 17-18 yaşını çıkarmış olabiliyoruz. Yani 9 yıl evli kalıyor. Efendimiz vefat ettiğinde yaşı takriben 26 civarında, 49 yıl, 48 yılda Efendimiz'den sonra dul yaşıyor. 74 yaşlarında Hicri 58'de de vefat etmiş oluyor. Allah o güzel annemizin miras olarak bize bıraktığı o nebevi mirası, nebevi ufku anlayabilmeyi bizlere nasip eylesin ve bu vesileyle de annemize selamlarımızı, hürmetlerimizi, dualarımızı iletsin. O anamızın ve onu annemiz gibi nübüvvet bahçesinde olan, nübüvvetin o güzel evinde yetişen bütün annelerimizle beraber cennetinde de bizi bir araya getirsin inşallah.